Sisi'nin ziyareti iki ülke ilişkilerini nasıl etkileyecek? Gazze için yeni bir kapı açılır mı? Konuşacağız, değerlendireceğiz. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Serhan Afacan yayın konuğumuz. Serhan Hocam hoş geldiniz. İyi yayınlar dilerim.
Hoş bulduk Merve Hanım, teşekkür ederim. Ben de.
Teşekkür ediyorum hocam. Şimdi Mısır Cumhurbaşkanı Sisi yarın Türkiye'de olacak. Aslında ilk ziyareti Sisi'nin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Şubat ayında yaptığı ziyaretin ardından iadeyi ziyaret olarak gerçekleşen bir temastan bahsediyoruz. Masada neler olacak? İki liderin görüşmesinden neler çıkar diyerek başlayalım. Çünkü çok fazla başlığımız var hocam. Hepsini detaylandıracağız. Buyurun.
Öncelikle Merve Hanım, masada özel herhangi bir şey olmasa da Sisi'nin ziyareti zaten olağan koşullarda bekleniyordu biliyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü işte takribi 12 yıllık ilişkilerdeki gerilimin ardından Sayın Cumhurbaşkanı'nın Kahire ziyareti olmuştu. Şu an ekranlarda da verdiniz. Buna Sisi'nin doğal olarak bir iade ziyareti bulunması bekleniyordu.
Evet.
Bu manada beklenen bir ziyaretti diyebiliriz. Belki zamanı değişebilirdi. Ama zamanlaması itibarıyla ziyareti daha da önemli hale getiren bazı hususlar var elbette. Bunların başında da sizin de haberde aktardığınız üzere Gazze'de yaşananlar, hatta sadece Gazze'de yaşananlar değil, biliyorsunuz 28 Ağustos'ta esasen öncesi de var bunun elbette.
Hı hı.
İsrail'in Batı Şeria'nın kuzeyine de saldırıları oldu.
Evet.
Dolayısıyla genelleyerek Filistin'de yaşananlar İsrail saldırganlığı diyebiliriz. Çünkü bu mesele belki konuşacağız az sonra. Bu mesele Türkiye'yi yakından ilgilendirdiği gibi belki Mısır'ı daha da yakından ilgilendiriyor sırdaş olması itibarıyla.
Evet hocam. Hiç şüphesiz.
Dolayısıyla hem ikili ilişkiler boyutu hem de bölgede yaşananlar açısından önemli bir ziyaret olduğu aşikar.
Kesinlikle hocam. Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi Erdoğan-Sisi görüşmesinde aslında ana gündem Gazze ve Batı Şeria ekseninde Filistin'deki yaşananlar. Şimdi Gazze'deki İsrail soykırımının son bulması için, Batı Şeria'daki o İsrail pervasızlığının son bulması için iki ülke ortak bir karar alır mı, adım atar mı?
Şimdi bu iki ülkenin aldığı bir kararla bu Gazze'deki katliamda Batı Şeria'daki sizin de ifade ettiğiniz gibi pervasızlıkta durmaz. Öncelikle bunu tespit etmemiz gerekir.
Hı hı.
Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin de Mısır Arap Cumhuriyeti'nin de bu konudaki tavrı ortada. İkisi de kategorik olarak zaten buna karşılar. Ama biliyorsunuz Filistin meselesi, daha da somut olalım. İsrail terörü, İsrail saldırganlığı o kadar girift, o kadar kompleks bir mesele ki ne yazık ki şimdiye kadar bölgesel bir inisiyatifle bu durdurulamadı Merve Hanım.
Evet. Hı hı hı.
Hatta bölgesel bir inisiyatifi bir tarafa bırakalım. Biliyorsunuz daha İsrail katliamları nispeten yeni başlamış iken işte maalesef 8-9 bin can kaybından bahsederken Kasım ayında, geçtiğimiz senenin Kasım ayında İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Birliği ortak zirve gerçekleştirmişti.
Evet.
Riyad'da. Burada 57 ülke vardı. Orada bile bunu durduracak bir adım atılamadı. Dolayısıyla iki ülkenin bir araya gelip vereceği bir kararla bunu durdurmanın ötesindeki bu çok gerçekçi bir beklenti zaten olmaz. Az evvel de arz ettiğim gibi. Bence bir mesaj verebilirler ve somut ortak noktalar üzerinden sürece dahil olabilirler, süreci yürütebilirler ki yürütüyorlar bu arada, bunu da biliyoruz. İsterseniz kısaca bunu da şöyle ifade edeyim.
Buyurun lütfen.
Bunlardan bir tanesi ateşkesin durumu ki biliyorsunuz Katar'la beraber Mısır bu ateşkes sürecinin en faal ülkelerinden bir tanesi, en faal taraflarından bir tanesi.
Evet.
Buna dışarıdan Amerika Birleşik Devletleri destek veriyor. Türkiye'de bu sürecin çok önemli paydaşlarından biri. Dolayısıyla ve zaten Kahire'de de biliyorsunuz görüşmeler yapıldı. Doha'da da çok görüşmeler yapıldı. En son 15 Ağustos'ta netice alınmak isteniyordu, alınamamıştı. Dolayısıyla bu öncelikle konuşulacaktır. Diğer taraftan kuşkusuz refah kapısı meselesi konuşulacaktır. Çünkü bu hem Gazze'deki katliamın, insani dramın, savaş suçlarının biraz hafiflemesi açısından, yani can damarı biliyorsunuz Gazze'nin, bu açıdan önemli. Diğer taraftan da İsrail fiilen esasen Mısır'ın kontrolünde olan bir bölge. İşte Philadelphia ya da Selahattin Koridoru olarak adlandırılan 2005 yılında varılan mutabakatla bu bölgeyi mütecaviz bir şekilde kontrolü altında bulunduruyor.
Evet.
Bu da elbette Mısır açısından oldukça önemli bir problem ki hatırlayalım. Bu konuya dair en net mesajlardan birinin verildiği bir noktada, bundan takriben bir ay kadar önceydi hatırladığım kadarıyla, Sayın Hakan Fidan işte biz bu oyunu oynamayacağız, birileri bunların tasmasını bağlasın demişti. Bu açıklamaları da Refah'ta yapmıştı.
Evet.
Dolayısıyla Refah meselesi de fevkalade önemli bir gündem maddesi olacaktır.
Hiç şüphesiz hocam. Şimdi tabii ki iki ülke ilişkilerini konuşacağız ama Gazze'den ve Refah'tan çok uzaklaşmadan bir soru sormak istiyorum. Şimdi Mısır zayıf mı kaldı? Siz şimdi 57 ülkeye dikkat çektiniz. Evet, hiçbiri neredeyse bir ortak karar alıp bir şey yapamadı. Ama baktığımız zaman aslında Gazze'nin can damarı o kapıdan bahsediyoruz, Refah'tan ve orada bir Philadelphia koridoru var, Selahattin koridoru ve tamamen İsrail'in o aymazlığını hiç şüphesiz en güçlü gösterdiği noktalardan biri ve çekilmeyeceğini ısrarla vurguladığı yerlerden biri. Şimdi Mısır zayıf mı kaldı yoksa biraz geriye gidelim hocam. 2013'teki darbeyle Mısır zayıflatıldı. Dış güçler tarafından biraz zapturapt altına alındı. Belki ekonomik olarak çökertildi ve bağımlı kılındı. Bu yüzden mi biraz da eli kolu bağlı kalıyor Mısır'ın? Çünkü Gazze'de yaşanan herhangi bir olayın ileriki evrelerde Mısır'a sıçraması, belki Mısır içinde sonuçları kötü olacak bir senaryoyu beraberinde getirebilir mi?
Şimdi yani iki ayrı çok önemli soru sorduğunuzu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi Mısır'ın bir zaaf içinde olup olmadığı, bulunup bulunmadığı konusu. Şimdi merhum Sisi'nin Gazze'deki gelişmelere nasıl baktığını biliyoruz. Özür dilerim, merhum Mursi'nin nasıl baktığını çok iyi biliyoruz. Ve Mursi'nin neden zaten devrildiğini, Mursi'nin siyaseten yaptığı yanlışlar falan değildi biliyorsunuz devrilmesinin.
Tabii ki.
Hep siyaseten yanlış yaparsanız bir seçim olur ve seçimle gidersiniz. Yani bu çok dünya siyasetinde siyasete olan bir şey. Ama böyle olmamıştı.
Tabii ki.
Merhum Mursi birçok odağı rahatsız etmişti. Bunlardan bir tanesi elbette Mısır müessesesi nizamı da bunların içindeydi. Ve sonrasında bir darbe neticesinde Abdülfettah es-Sisi iktidara geldi. Şimdi Sisi'nin öncelikle bunu sadece söyleyip geçeyim. Anladığımız kadarıyla temel konumuz bu değil. Bir kere Mısır'ın demokrasiyle olan meselesi bitmiş değil. Bunun altını bir çizelim.
Evet.
Yani bu meseleler bir defa açıldı mı ondan sonra bir kapandıktan sonra tamamen rafa kalkmaz. Bu meseleler bir müddet dondurulur ama mutlaka tekrar kendi mecrasını bulur. Bunu Arap Baharı başlığı altında çok tartıştık. İtibarsızlaştırıldı bu süreç, evet, ama Mısır'da bir demokratikleşme probleminin olduğunu, halkın iradesinin sandığa yansıması probleminin olduğunu biliyoruz. Bunun ortadan kaldırılması mümkün olan bir şey değil. Şimdi bunu bir tarafa bırakalım. Mısır'ın iç siyasetiyle ilgili boyutu. Ki bu biliyorsunuz ilişkilerde önemli bir uzunca bir süre bir handikap oldu. Çünkü Türkiye'nin tavrı başka türlüydü o vakit biliyorsunuz, darbe karşıtlığı üzerinden.
Şüphesiz, evet. Hı hı.
Şimdi gelelim bu Gazze meselesine. Evet, konjonktürel olarak Sisi bir zaaf içinde, bunun birkaç nedeni var. Sisi ile alakalı boyutları var, Sisi ile çok alakalı olmayan boyutları var. Konjonktürel boyutları var, konjonktürle çok alakalı olmayan boyutları var. Bir kere bilindiği gibi Mısır, eğer Filistin davası diye bir davadan bahsedeceksek, belki bu davayı var eden devletlerden biri tarihsel olarak. İşte meşhur işte Mısır Cumhurbaşkanı lideri Cemal Abdülnasır ki belki 20. Yüzyıl Arap dünyasının en dikkat çekici isimlerinden bir tanesi. Bizzat kendisi Nekbe döneminde Gazze'de savaşmış bir isim ve daha sonra bilindiği gibi 1967 savaşlarında da büyük bir hezimete uğradı İsrail karşısında. Sonrasında 1973 Ekim Savaşı'nı ya Yom Kipur Savaşı'nı hatırlayalım. Bu defa da iktidarda Enver Sadat vardı. Ama bundan sonrasında bu Filistin davasının El Gadiyetül Filistiniye dediği şeyin Mısır'ın, Mısır bunu sattı amiyane ifadesiyle ve 1978 yılında 79, 78, 79 Camp David anlaşmalarıyla İsrail'in varlığını kabul etti.
Evet.
Aslında Filistin konusunda da önemli tavizler almaya çalıştı ama iki ayrı anlaşma yaptığı için İsrail tarafı Mısır'la yapmış olduğu mutabakata riayet etti. Bir süre sonra uzatmalı da olsa Sina Yarımadası'ndan çekildi. 67'den itibaren kontrolünde bulunduruyordu, işgal altında bulunduruyordu. Ama Filistinlerle olan kısmına hiçbir şekilde girmedi. Onların hakkını iade etmedi, hakkını vermedi. Mısır da bu noktadan sonra bu meselede çok agresif bir taraf olmama yoluna gitti. Çünkü Enver Sadat'ın şöyle bir bakış açısı vardı. İktidara gelir gelmez bilindiği gibi 1970 yılında dedi ki yani İsrail Amerika ile olan ilişkilerinden çok yararlanıyor. Ekonomik anlamda, siyasi anlamda vesaire. Biz ise Amerika ile devamlı gerilimli ilişkiler içinde bulunuyoruz. Bunda elbette Filistin meselesi temel konulardan bir tanesi. Dolayısıyla benim bir açılım yapmam lazım. Hem Amerika ile siyaseten durumu düzeltip bunun nimetlerinden yararlanmam hem de bundan ekonomik de faydalar devşirmem lazım derken Yom Kipur Savaşı orada zevahir kurtaran bir başarı öyle lanse etti ve sonrasında az önce arz etmiş olduğum anlaşmaları geldi süreç.
Evet.
Dolayısıyla bu Sisi'nin inşa ettiği bir şey değil. Bu Mısır'da 78-79'dan itibaren işte Mısırlıların soğuk barış dediği şey zaten var, devam ediyor. Yani fiilen İsrail'in varlığını tanıyan, dolayısıyla İsrail'e bir antant halinde olan, İsrail'e bir normalleşme halinde olan, bir savaş halinde olmayan bir Mısır'dan, Kahire yönetiminden bahsediyoruz. Bu işin bir boyutu. Diğer bir boyutu var. Bence bu Sisi'yi ve sadece Sisi değil, bölgedeki Arap rejimlerinin birçoğunu yakından ilgilendiriyor. Sisi'nin en büyük kabuslarından biri Hamas'ın tam anlamıyla İsrail karşısında büyük bir zafer elde etmesi oldu. Bu da şu, evet Sisi ile Mısır ile Hamas arasında ilişkiler var. Bu Yahya Sinvar üzerinden de çok tartışıldı.
Doğru.
Ama unutmayalım, Mısır İhvan-ı Müslimini dahi tolere edemedi.
Evet.
Şimdi Hizbullah, Hamas'a baktığımızda Mısır'ın, Suudi Arabistan'ın gördüğü şey İhvan-ı Müslimin artı silahlı kuvvet. Dolayısıyla bunun başarıya ulaşmasının Arap dünyasında başka türlü sonuçları olacaktır. Dolayısıyla biraz da bu manada da arada kaldığını söyleyebiliriz.
Hiç şüphesiz.
Diğer bir boyutu da sizin de ifade ettiğiniz gibi 110 milyonluk Mısır şu an Arap dünyasında sahip olması gereken sıklete ve ağırlığa sahip midir derseniz bunun da böyle olmadığını biliyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla birçok nedenden dolayı Mısır'ın evet kendisini yakından ilgilendiren ve kesinlikle Arap coğrafyasında herhangi bir devletten çok daha vakıf olduğu, müktesebata sahip olduğu Filistin konusunda kesinlikle büyük bir zaaf içinde bulunmuştur. Buraya gelmesini engellemek için yapabilecekleri var idi ama az önce saydığım ve başka sebeplerden dolayı bunu başaramamıştır.
Evet. Evet hocam. Şimdi tabii ki Gazze ve Filistin konusu önemli ama iki ülke ilişkilerine dönelim tekrar. Şimdi ortak olduğumuz noktalar var. Mesela Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları muhtemelen görüşmede bu başlıkta ele alınacaktır ve açılımı da yapılacaktır. Şimdi Orta Doğu ve Akdeniz'i nasıl etkileyecek bu görüşme? Mısır Doğu Akdeniz konusunda hangi çizgide?
Şimdi öncelikle bu çok kompleks, oldukça sorunlu ama sorunlu olması iki ülkenin de faydasına olan bir konu oldu. Şunu kastediyorum, biliyorsunuz bütün mesele Türkiye 2019 Kasım'ıydı hatırladığım kadarıyla. 2019 yılında Libya ile işte münhasır ekonomik bölge, deniz yetki alanı sınırlandırma anlaşması yapmasıyla başladı bütün mesele.
Evet.
Bir feryadı figan, bir feveran ve hezeyan hali Yunanistan'dan başladı. Yunanistan normalde salahiyet sahip olmadığı bir coğrafya Akdeniz üzerinde. Buna efendime söyleyeyim bütün adaları, adacıkları katarak, buna kendince muhayyel bir bütün Kıbrıs devletini katarak tırnak içinde Rumlar üzerindeki nüfuzundan, yani Kıbrıs Türk'ünü yok farz ederek buradan bir güç devşirmeye çalıştı ve bir takım anlaşmalar yaptı biliyorsunuz. Bir seri anlaşmalar yaptı. Hatta bu anlaşmaların bir noktasında işte İsmet adlı efendime söyleyeyim bu Doğu Akdeniz'deki doğalgaz zenginliklerini Avrupa'ya taşıyacak bir proje bile ortaya atmışlardı. Bu proje akım kaldı zaten beklendiği üzere. Şimdi bu anlaşmalardan bir tanesini Mısır'la yaptı. Ancak Mısır'ın bu anlaşmada dikkat ettiği hususlardan bir tanesi Türkiye'yi çok rahatsız edecek maddelere yer vermemeye çalışmıştı. Özellikle adalar üzerinden Yunanistan'ın münhasır ekonomik bölge iddiasına çok fazla yüz vermemişti. Hatta bu anlaşma imzalandığı dönemde Mısır Türkiye'ye göz kırpıyor, bir köprü inşa ediliyor denmişti bilindiği gibi. Hatta Türkiye'den hemen şöyle açıklamalar geldi. Dendi ki ya Yunanistan burada bir hak gaspı yapmaya çalışıyor. Yunanistan burada söz hakkı yok. Biz bunu sizinle yapalım. Sizinle yaptığımızda siz çok daha büyük bir ekonomik, münhasır ekonomik bölgeye sahip olacaksınız denmişti. Dolayısıyla Doğu Akdeniz esasen en azından ekonomik anlamda ve sadece ekonomi değil, bildiğiniz gibi stratejik bir bölgeden de bahsediyoruz. İki ülkeyi bir manada birbirine yakınlaştıran bir kriz alanı oldu diyebiliriz. Bu manada evet, ekonomik ilişkiler ve daha da özel olarak Doğu Akdeniz meselesi de ilişkilerde önemli gündemlerden, gündem maddelerinden biri.
Evet. Mısır'la Akdeniz'de bir işbirliği, daha yakın bir markaj beklenir mi hocam? Bu görüşmelerin akabinde.
Şimdi biliyorsunuz bu münhasır ekonomik bölge, işte deniz yetki alanı sınırlandırma meselesi ülkelerin tamamen kendi ikili anlaşmalarına kalıyor.
Evet.
Çünkü Birleşmiş Milletler'in ilgili mevzuatında bu belirli noktalarda prensipler ortaya konuyor. Kıta sahanlığı vesaireyle ilgili ama özellikle böyle büyük coğrafyalara ilişkin ülkelerin karşılıklı mutabakatına bırakılıyor ki hatırlayalım. Yine az evvel zikretmiş olduğum Libya ile yapılan anlaşmadan sonra Türkiye bir saniye süreç bitmedi. Biz bütün taraflarla bu tarz anlaşmalar yapmak isteriz ve dolayısıyla buna göre modifiye edebiliriz demişti.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla böyle bir tabii ki anlaşma zemini bence bulunmaya çalışılacaktır. Ama şunu unutmayalım, olumlu noktalar olduğu kadar çok krizli noktalar da var.
Elbette.
Öncelikle Kıbrıs meselesi var.
Tabii.
Türkiye'nin doğal olarak Kıbrıs üzerindeki hassasiyeti var ki bu Mısır'ın paylaştığı bir hassasiyet değil biliyorsunuz.
Diğer taraftan bence çok iyi yönetilse de acaba alevleniyor mu falan dendiği bir noktada çok iyi yönetilse de hala bir Libya meselesi var Merve Hanım. Evet, yani şu an orada bir çatışma hali yok. Biz Hafter diye bir muhterisin adını her gün duymuyoruz.
Hı hı.
Akile Salih diye biliyorsunuz Tobruk'taki meclisin başkanı Akile Salih geldi. Sayın Cumhurbaşkanı da hatırladığım kadarıyla iki defa görüştü.
Evet.
Ama Mısır'ın bu konuda da ne kadar hassas olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla halledilmeyi bekleyen bir takım meseleler var. Bu ziyareti ve gelinen noktayı meselelerin çözümü olarak değil, çözümünün başlangıcı olarak değerlendirmek Doğu Akdeniz dahil bu manada daha makul olacaktır.
Başlangıç olarak. Çok teşekkür ediyorum Serhan Hocam, değerli katkılarınız için, vakit ayırıp eşlik ettiğiniz için.
Rica ederim. İyi günler, iyi yayın.
Teşekkürler. Doçent Doktor Serhan Afacan yayın konuğumuzdu. Sisi yarın Türkiye'ye gelecek ve önemli görüşmeler gerçekleşecek. Değerlendirdik.